İnsanlık tarihinin ilk dönemlerinde bile etkili iletişime ihtiyaç duyulmuştur. Bu iletişim bazı durumlarda noktadan noktaya olsa da bazı durumlarda da noktadan çok noktaya şeklinde olmuş, hatta bu ihtiyaç insanların hareket halinde olma durumunda bile kendini göstermiştir. İlk çağlardaki bir insan birebir iletişim kurabileceği gibi birden fazla insanla da interaktif şekilde iletişim kurabilmekteydi. Hatta hareket halinde iletişim acil durumlarda daha da hızlı gelişim gösterebiliyordu. İletişimin günümüzde daha etkili olabilmesi için Net İletişim Teknoloji ve distribütörü olduğu markalar kablosuz teknoloji alanında önemli çalışmalar yapmaktadır. Güney Amerika, Kuzey Amerika, Asya Pasifik bölgesi, Avrupa, Orta Doğu ve Afrika kıtası bu çalışmaların olduğu bölgelerdir. Net İletişim, distribütör olduğu markalar ile gelişen ihtiyaçlar doğrultusunda dünya çapında kablosuz network ağlarının büyümesine katkı sağlamaktadır. Bu katkı her zaman her yerde olabilmektedir. Kimi zaman güvenliğin artırılmasında, kimi zamansa operasyonel verimliliğin yükseltilmesinde etkili olmaktadır. Net İletişim Teknoloji'nin en büyük hedefi tüm kablosuz network ihtiyaçlarına çözüm sunabilmektir. Net İletişim Teknoloji, kablosuz teknoloji lideri.